Burası, bu ülkede faiz yemek caizdir diyorsa kaçın. Faize helal diyen kafir olur. Bu ülke kafir ülkesidir. Bu ülke darul harptir. Bu ülkede de faiz yiyebilirsin diye duyuyorsanız bir hocadan kaçın. Sizin cennetinizi elinden çalış, almaya çalışıyor bu adamlar. Kaçın. Faiz yiyor ve helal diyor. O da bilmiyor bunu. Ona onu biri öğretti. Biri faiz yiyebilirsin diye biri öğretti. O da hoca diye biliyor onu. Kaçın bu adamlardan. Kaçın. Allah aşkına kaçın. Bizim amellerimiz eksik. Yaptığımız işler zaten çürük çarık. Ama Allah'ın rahmetini umuyoruz. Ulan arkadaş bir de kafir mi ölelim ya? Caminin içinde yaşayıp da cenazemiz camiden kalksın da Müslüman mezarlığına gömülüp de ebedi cehenneme mi gönderelim? Bu mu yani derdimiz bizim? O yüzden ehli sünnet hocaların peşini bırakmayın. Peygamber Efendimizin yaşadığını, öğrettiğini nakleden hocaların peşinde gidin. Benim görev yaptığım yerde bizzat tanıyorum, ölmemiş, sordum. Şimdi sorsam söylesem yerini tanırsınız siz de. Yani bilirsiniz mevkiyi. üç yüz bin eurosu vardı bankada. üç yüz bin euro. seksen yaşında bir adam. üç yüz bin euro. Ben görmedim öyle bir para. Hayatımda görmedim. Ömrünü vermiş delikanlılıktan ihtiyarlığına, çalışmış madenlerde, yurt dışında biriktirmiş. üç yüz bin euro koymuş kenara. Faizde duruyor. Bana da dedi ki bizzat bana dedi, duymak böyle dedikodu değil ha. Yaşadığımı anlatıyorum. Hoca ya dedi, haram olur mu bu dedi. Ticaret gibi bir şey dedi bu. Haram olur mu ya dedi. Ticaret gibi bir şey bu dedi. Dedim hacı abi ne diyorsun sen ya? Faize helal diyorsun sen, farkında mısın? Bu, bu haram değil bu dedi. Hem vallahi hem billahi. Zaten beni de öyle sevmiyordu. Cenaze namazımı sana kıldırtmayacağım dedi bana. <laughs> Ben de dedim ki cenazeni sokmam camiye. Başkalarına kıldırmak istiyordu. Sokmam dedim camiye cenazeni. Olsun dedi, meydanda kıldırırım. Tamam orada kıldır, serbest, ama camiye sokmam. Zaten dedim böyle ölürsen senin cenaze namazın da kılınmaz. Kafir olarak öleceksin. Allah sana dedim ölmeden bu sapkın düşünceden kurtulmayı nasip etsin. Lambur lumbur her gördüğünü ne diyor? Ne diyor? Her sakallını deden sanma diyor değil mi? Her ihtiyar değil mi? Öyle değil. Ahir zamanda kıyamet böyle. Faize helal diyen kafir olur. Bu ülke kafir ülkesidir. Bu ülke darul harptir. Bu ülkede de faiz yiyebilirsin diye duyuyorsanız bir hocadan kaçın. Sizin cennetinizi elinden çalış, almaya çalışıyor bu adamlar. Kaçın. Benim size bir kardeş tavsiyem. Belki bir daha görüşürüz, belki bir daha görüşmeyiz. Bu dediklerimi kulağınıza değil, kalbinize nakşedin. Ben özetini söylüyorum size.